Mess Abis. Kalbimiz tutuyo buz, Buz. Sesimi kapatır fuz, Fuz. Sen konuşma sus, Sus. Gözlerime bakma suç, Suç. Çekil bi kenara puşt. Yolum yokuş ama dert değil. İndirilemez bi yerdeyim. Görmez zor tabi nerdeyim. Ara bizi dilediğin kadar biz gelmeyiz. İki yılda solladım sensei yi. Şok tabi hepsi noluyo lan. Elimde kılıcım kalemim Mess samuray lan ya Samuray. Alır dişiler bizden az. Berberler farklı kafalar tas. Ekibime farz bırakmaz tarz. Bıktım kaçırmaktan elimdekini. Nefrete sürükledi beni. İçimdeki, içimdeki belki de piçin teki. Sıkıldım artık beni anla. Beni burada unut ama belki görürsün rüyanda. Kafamız kafamız dönüyo. Hislerimiz bizim ölüyo. Hislerimiz bir bir ölüyor. Abisin kendisiyim, yıldızlar sönüyor. Kafamız kafamız dönüyo. Hislerimiz bizim ölüyo. Hislerimiz bir bir ölüyor. Abisin kendisiyim, yıldızlar sönüyor. Oluyoruz mahalleme manşet. Dehşet saçıyoruz alış buna gevşek. Hakkımı alacağım tek tek beni seyret. Dans et diyorlar flowla dans et. Bize kafa tutan olur mağlup hep. Çek arabanı mahalleden çek. Seç tarafını ekibim farklı bir gang. Olamaz bize denk hep aynı ahenk. Tüm duygular hasta. Yüzümüzü göremedi annemiz yasta. Babacığım arkana yaslan. Halleder hepsini oğlun aslan. Biliyorum anlamam laftan. Anlamam laftan. on sekiz yaşında giyemem kaftan. Giyemem kaftan. Giyemem kaftan. Bıktım kaçırmaktan elimdekini. Nefrete sürükledi beni. İçimdeki, içimdeki belki de piçin teki. Sıkıldım artık beni anla. Beni burada unut ama belki görürsün rüyanda. Kafamız kafamız dönüyo. Hislerimiz bizim ölüyo. Hislerimiz bir bir ölüyor. Abisin kendisiyim, yıldızlar sönüyor. Kafamız kafamız dönüyo. Hislerimiz bizim ölüyo. Hislerimiz bir bir ölüyor. Abisin kendisiyim, yıldızlar sönüyor. Kafamız kafamız dönüyo. Hislerimiz bizim ölüyo. Hislerimiz bir bir ölüyor. Abisin kendisiyim, yıldızlar sönüyor. Kafamız kafamız dönüyo. Hislerimiz bizim ölüyo. Hislerimiz bir bir ölüyor. Abisin kendisiyim, yıldızlar sönüyor.